Defne, Lina, biz babayla mutfağa gidip geleceğiz. Biz gelene kadar bu tabaktakileri yemeyeceksiniz, tamam mı?
Tamam.
Bekleyin, tamam mı?
Tamam.
Bekleyin, yemeyin. Hadi babası.
Güzel. Anne! Anne yine aldı bile.
Aldı mı?
Evet. İşte.
Lina ne oldu anneciğim? Alabilirsin anneciğim, alabilirsin. Önemli değil, yiyebilirsiniz. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Aferin size, aferin size, aferin size. Yiyebilirsiniz. Tamam anne yok. Hayır kızmadık anneciğim, yiyebilirsiniz.